Kaseti koysana, ilham gelmiyor.
Haydi bakalım. Oyna. Oyna.
D J
Otur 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 otur. Oh. Evet. Paşamı alalım kenarıya. Sandalyenle beraber kenarıya götürebilirsin. Evet, kolları havada görmek istiyoruz.
Ya şu benim kaseti koysana, ilham gelmiyor.
Haydi bakalım. Kollar havaya. Eller havaya. Oyna. Oyna. Bakma sandalyeye.
Ben giremem bahçaya, ben giremem bahçaya, yılan.
Oyna. Haydi bakalım. Ah, kızçem kaldı. Gel kızçem, bir tane sandalye al.
Evi yeşil, üçü katlı, evi yeşil, üçü katlı, yosma kız baldan da tatlı. Hop!
Oyna bakalım. Evet kızçem, bir sandalye de sana alalım.
Hemen kız berbere, kellere bakma tellere.
Gel.
Vay başım, vay!
Haydi. Kaldır kolları. Ah, ah. Haydi bakalım.
Sen kendini ne sanıyorsun? Sen kendini ne belliyorsun? Skoda bacak maymun suratlı.
Evet evet, daha var. Bir kişi ayakta kalacak. Sen kaldın paşam. Gel bir tane sandalye alalım, kenara geç otur. Gel burada.
Vermiyor kardeşlerim. Eşek gibi kabul edeceksin sonunda. Kız saçlarım, saçlarım,
Evet, gittikçe kişi sayımız azalıyor.
saçlarım.
Haydi bakalım oynayalım, devam.
Ben seni vermiyor kardeşlerim.
Çökün, çökün. Kandırdım, kalkın.
Oynayalım. Kaldıralım elleri. Haydi bakalım. Evet, kim kaldı? En son sen oturdun sanki paşam. Sen daha önce oturdun. Gel.
Atım kara,
Yok canım. Allah Allah.
ben kara aman aman. Aman yüküm rakı bir aşarapır benim maymun. Haydi yüküm rakı.
Evet, kızcağız ayakta kaldı. Gel bakalım. Al sandalyeyi. Son beş. Haydi. Oyna. Evet. Paşam kaldı ayakta. Al bir tane sandalyeyi.
Mazinde kalırım, aklını alırım, geçmişini silerim. Hayalde bulurum, düşlerin olurum, rüyalarına girerim. Afraya tafraya, hep boş laflara, gülerim geçerim. Platonik aşklara, kara sevdalara selamlar söylerim.
Haydi bakalım.
Tribin olurum, düşünür düşünür sıkıntıya girersin. Kafama da takmam, yüzüne de bakmam, anca gidersin. Bak dersin eyvah.
Evet, kızcağım kaldı ayakta. Al bakalım sandalyeyi. Son üç kişimiz. Oynayalım. Haydi bakalım.
Kafama da takmam, yüzüne de bakmam, anca gidersin. Bak dersin eyvah, bana eyvallah, ardımdan bakarsın. Adımı yaz avcuna, arada bir aklına gelince ararsın.
Oynuyoruz. Oynuyoruz. Eller havaya. Al bakalım bir tane sandalyeyi. Al bir tane sandalyeyi paşa. Evet, kaldı finalistlerimiz iki kişi. Oynuyoruz, haydi bakalım. Kaldır elleri.
Bahçenizde gül var mı? Gül dibinde yol var mı? Gül dibinde yol var mı? Akşama size gelsem evinizde Yer var mı? Evimizde yer var mı? Ay gelir aydan beri, çay gelir çay.
Evet, şampiyonumuz belli oldu. Al paşam sandalyeyi kenarıya. Gel bakalım kızcağım. İsmin ne? Bir daha söyle.
Elif.
Elif, seni tebrik ediyoruz. Şampiyon oldun.
Kocaman bir alkış.
Evet, Elif'e kocaman bir alkış alıyoruz.